Merhaba, ben Doçent Doktor Ali Yıldız, üroloji ve androloji uzmanıyım. Bugün sizlere erektil disfonksiyon yani sertleşme sorunun tedavisinde kullandığımız penil protez cerrahisinin tüm detaylarından bahsedeceğim. Eğer ilaçlar yetersiz geliyor veya enjeksiyon, şok dalga tedavisi, P R P, kök hücre veya egzozom tedavileri denendi ve işe yaramadıysa veya kalıcı olarak sertleşme sorunundan kurtulmak istiyorsanız penil protez cerrahisi sizin için uygun ve tatmin edici bir çözüm olabilir. Bu videoda penil protezlerin kimlere, ne zaman, hangi şekilde uygulandığı, ameliyat süreci ve ameliyat sonrası sizi neler beklediği ile ilgili tüm sorulara cevap vereceğim. Öncelikle protezlerin tiplerinden bahsetmek istiyorum. Protezler tek parçalı, bükülebilir veya üç parçalı yani şişirebilir protezler olmak üzere iki tipten oluşmaktadır. Tek parçalı protezlere baktığımızda burada görmüş olduğunuz gibi sadece tek bir biyo uyumlu, bükülebilir bir protezden oluşmaktadır. Herhangi bir mekanik cihaz aksamı bulunmamakta, bir düğme veya tuşla şişirip indirmeye gerek olmamaktadır. Bu protezlerin en önemli avantajı el becerileri yetersiz olan veya nörolojik rahatsızlığı olan hastalarda pratik bir kullanım kolaylığı sağlamasıdır. Bu hastalarda bu protezler penisteki silindirin içine yerleştirilir. Hasta dört altı hafta sonra ilişkiye hazır hale gelmektedir. Hastalar protezleri kullanmayacağı zaman protezi sağa sola veya yukarı aşağı yatırarak günlük hayatta kullanabilir. Hastalar ilişkiye gireceğinde bükülmüş protezi bu şekilde dik hale getirerek ilişkiye girebilmektedirler. Ancak bu hastalarda en önemli sorun hastanın protezi sosyal hayatında saklama güçlüğüdür. Çünkü protezler sürekli sert olarak aynı şekilde kalacağı için sağa sola bükülse bile dışarıdan belli olabilir veya partnerleri dokunduğunda protez olduğunu anlayabilir. O yüzden genç hastalarda veya el becerileri iyi olan hastalarda biz genellikle ve daha çok kullandığımız üç parçalı şişilebilir protezleri tercih etmekteyiz. üç parçalı şişilebilir protezler dediğimizde de iki tane silindir, bir pompa ve yine sıvı desteğini sağlayan bir rezervuardan oluşmaktadır. Bu mekanizmaların tümüne üç parçalı protez demekteyiz. Burada gördüğünüz rezervuarı kasık bölgesinde mesanenin yanına veya kasların altına yerleştirebilmekteyiz. Pompayı ise yumurtalıkta derinin altına yerleştiriyor. Burada gördüğünüz iki adet silindiri de penisteki yine kavernoz yapıların içine yerleştirmekteyiz. Hasta ilişkiye gireceği zaman protezleri pompasına basarak şişirmekte. İlişkide boşaldıktan sonra normal hayatta kullanacağı zaman da yine yanında deflasyon tuşu dediğimiz düğmesine basarak protezin tüm sıvısını burada görmüş olduğunuz rezervuarın içine göndererek penis tamamen yumuşak hale getirebilmektedir. Bunların en önemli avantajı günlük hayatta saklamak gibi bir zorluğu yoktur ve dışarıdan bakanlar protez olduğunu anlamakta güçlük çekerler. Bu da hastanın sosyal hayatta adaptasyonunu ve protez varlığını saklamak zorunda kalmadan normal hayatına devam etmesini sağlamaktadır.
Sadece bu protezi kullanamayacak hasta grubu biraz önce söylediğim gibi el becerilerinde sorun olan, nörolojik rahatsızlığı olan hastalar olabilir. O yüzden bu tarz problemleri yoksa hastalara ilk aşamada çoğunlukla üç parçalı protezleri önermekteyiz. Peki penil protezler kimlere uygulanmaktadır? Öncelikle penil protezler sadece sertleşme sorununda uygulanır. Penis büyütme veya penis kalınlaştırma için kesinlikle uygulanmaz. Ya da erken boşalma tedavisinde de yine endikasyonu yoktur. Özellikle sertleşme sorunu olan, ilaçlara yanıt alınamayan hastalarda veya diğer tüm tedavi yöntemleri denendi ancak yeterli etki görülemediyse veya sürekli ilaçla ilişkiye girmek zorunda kalıp artık ilaç kullanmak istemeyen ve kalıcı bir çözüm arayan hasta grubunda protez cerrahileri özellikle etkili bir şekilde uygulanmaktadır. Bunun dışında prostat kanseri cerrahisi veya ileri derece Peyronie hastalığına bağlı sertleşme sorunu gelişen hastalarda penil protez cerrahilerini sıklıkla kullanmaktayız. Protez cerrahisine karar verdik. Hangi tip protez takacağımızı seçtik. Şimdi sırada hangi teknikle yapacağımız var. Burada en önemli iki teknik ön plana çıkmaktadır. Penoskrotal yaklaşım ve infrapubik yaklaşım. Penoskrotal yaklaşımda penis ve yumurtalık derisinin arasından küçük bir kesi açar ve buradan penise ulaşarak silindirleri, pompayı ve rezervuarı buradan tek bir kesiden yerleştirebilmekteyiz. Bu tekniğin en önemli avantajına baktığımızda hem yumurtalığa pompa daha kolay yerleştirilir hem de peniste herhangi bir ekstra müdahale yapacaksak, örneğin eğrilik düzeltmesi gibi, bu yaklaşımda penisin silindirlerinin tümüne buradan ulaşmak daha kolay olacağı için eğrilik gibi düzeltmelerde aynı seansta yapmak daha pratik olacaktır. Ancak bu yaklaşımın önemli bir dezavantajı ise işlem sonrası yumurtalıkta fazla ödem olacağı için hastanın ağrısı daha fazla olabilir, protezi yine kullanmaya daha geç başlayabilir. Ayrıca kabloları bu yaklaşımda saklamak biraz daha zor olacağı için hastaların eline burada gördüğünüz kablolar gelebilir. Bu da hastayı estetik açıdan rahatsız edebilmektedir. Özellikle yine kasık cerrahisi geçirmiş, prostat kanseri cerrahisi geçirmiş, rezervuar koymakta zorlanacağımız hastalarda yine bu yaklaşım işleri biraz daha zorlaştırabilmektedir. Bir diğer yöntem ise infrapubik yaklaşım. İnfrapubik yaklaşımda ise penisin üst tarafından yaklaşık üç santimlik bir kesi açarak penisteki kavernoz yapıya ulaşıp silindirleri yerleştirebilir. Aynı işlemle buradan pompayı yerleştirip yine kasık bölgesinden de rezervuarı yerleştirebilmekteyiz. Bu işlemin avantajı ise özellikle kasık bölgesinde cerrahi öyküsü olan, biraz önce söylediğim gibi prostat kanseri cerrahi öyküsü olan veya radyoterapi almış hastalarda rezervuarı yerleştirmek için daha fazla manipülasyona şans doğar. Aynı zamanda hastaların kabloları daha derinden gideceği için biraz önce söylediğim estetik sorunları hastalar yaşamamaktadır. Peki hangi yöntemi tercih etmeliyiz? Aslında burada bilimsel olarak bir yöntemin diğerine üstünlüğü kanıtlanmamıştır.
O yüzden hastaya göre, hastanın tercihine, hastanın ameliyat öyküsüne, kilosuna ve hastanın beklentilerine göre karar vermek önemlidir. Bu yüzden iyi bir protez cerrahinin iki yaklaşıma da hakim olması oldukça önemlidir. Ameliyatın yöntemine de karar verdik. Ameliyat süreci nasıl geçmektedir? Öncelikle hastanın ek hastalıklarını değerlendiriyoruz. Kullandığı ilaçları, kan sulandırıcı kullanıp kullanmadığına bakıyoruz. Eğer kan sulandırıcı kullanıyorsa genellikle ortalama beş ile yedi gün öncesinden kesiyoruz ve kardiyoloji görüşünü mutlaka almaktayız. Yine anestezi tarafından onaylandığını gördükten sonra ameliyat gününü planlıyor ve ameliyat için hazırlıklara başlıyoruz. Genellikle bizim için burada en önemli sorun hastanın şeker hastalığının olması. Eğer hastanın diyabet hastalığı varsa kan şekerlerinin düzenli gitmesi bizim için önemli. Çünkü diyabet hastalarında bağışıklık sistemi düştüğü için enfeksiyon riski de oldukça artmakta. Eğer hastanın kan şekerleri kontrolsüzse, üç aylık kan şekeri yani hemoglobin A bir C seviyeleri sekiz buçuğun üzerinde ise enfeksiyon riski yaklaşık üç dört kat daha fazla görülmektedir. O yüzden bu hastalarda öncesinde kan şekeri düzenlemek bir endokrinoloji doktoruyla korele olarak çalışarak kan şekerlerini düzenlemek oldukça önemlidir. Sonrasında ameliyat günü geldiğinde hastamız sekiz saat öncesinden aç ve susuz bir şekilde hastaneye gelir ve aynı gün hastamızı ameliyata alırız. Ameliyatı aldıktan sonra ortalama bir saat içerisinde ameliyatı tamamlıyoruz. Çünkü burada süre önemli. Ne kadar hızlı yapılırsa, protez dışarıda ne kadar kısa süre kalırsa enfeksiyon riski de o kadar azalmaktadır. Bu yüzden cerrahın tecrübesi oldukça önemli. Ameliyatı hızlı bir şekilde yapıp hastanın ameliyathaneden bir an önce çıkması ve protezin dış dünyayla daha az temas etmesi enfeksiyon riskini azaltan en önemli parametrelerden birisidir. Ameliyattan sonra hastamız bir gece hastanede yatar ve ertesi gün taburcu olur. Bu sürede hastanın protezi sert bir şekilde kalmaktadır. Hastanın yapılan ameliyatın tekniği ve klinik durumuna göre ortalama bir ya da iki hafta kadar protez sert bir şekilde kalır. Sonrasında protez indirilir ve hastaya protezi evde şişirip indirmesi gerektiği antrenmanlarla söylenir. Eğer tek parçalı protez yapıldıysa yine yaklaşık bu süreler protez dik bir şekilde kalır. Sonrasında hastaya protezi sağa sola yatırması yine önerilir. Ancak yine kullanım için iki işlemde de dört ile altı hafta kadar beklemekteyiz. Cinsel ilişkiye ancak bu süre dolduktan sonra hastanın girmesine izin veriyoruz. Ayrıca bu sürede önemli olan bir konu da hastaların düzenli antibiyotiklerini kullanması, pansumanlarına dikkat etmesi ve yara temizliği. Biraz önce de söylediğim gibi bu ameliyatta en önemli sorun enfeksiyon ve enfeksiyon olmaması için hem hekimin dikkat etmesi hem de hastanın hekimin önerdiği şeylere mutlaka uyması gerekmektedir. Eğer söylenen süreden daha önce ilişkiye girilir veya yara bakımı iyi yapılmaz ya da kan şekeri düzenli gitmez ise enfeksiyon riski oldukça artar. Bu yüzden mutlaka ameliyat sonrası enfeksiyon riskini azaltmak için bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Peki protez cerrahisinin avantajları neler, riskleri nedir, komplikasyon olarak ne görebiliriz?
Öncelikle bu ameliyatın en önemli avantajı hasta ve partner memnuniyeti en yüksek olan, kalıcı olarak sertleşme sorunundan hastayı kurtaran ve ömür boyu bir daha sertleşme sorunuyla ilgili tedavi almasını gerekmeyecek en etkili ve en kalıcı tedavi yöntemi olmasıdır. Protez tedavisine karar verirken hastaların mutlaka şunu bilmesi gerekir. Bu ameliyat geri dönüşümsüz bir ameliyattır ve eğer protez takıldıktan sonra artık doğal ereksiyonların, yani doğal bir şekilde sertleşmenin olmayacağını hastanın bilmesi gerekir. Ancak şunu da unutmamalıyız. Bu ameliyattan sonra normal bir şekilde ilişkiden zevk alınabilir. Yine aynı şekilde boşalma devam eder ve çocuk sahibi olmak isteyen hastalar yine normal şekilde çocuk sahibi olmalarında da herhangi bir engel bulunmamaktadır. Özellikle şişirebilir protezlerde doğal bir kullanım sağladığı için dışarıdan hastanın protez olduğu anlaşılmaz. Hatta bazı hastalarımda eşinden bile gizli protez taktıran ve eşi tarafından fark edilmeyen hastalarım olduğunu kendi tecrübemden bilmekteyim. Peki ameliyattan sonra hastalarımızı ne tür riskler beklemektedir? Bu ameliyatın en önemli komplikasyonu enfeksiyondur. O yüzden enfeksiyon riskinin mutlaka her hastada olduğu hastaya anlatılmalı. Ancak enfeksiyon riskini azaltmak için önemli uygulamaları da yapmalıyız. Burada en önemli noktalardan birisi biraz önce söylediğim gibi diyabetik hastalarda kan şekerinin düzenlenmesi, hastanın ameliyat sonrası doktorun verdiği önerilere harfiyen uyması ve ameliyatın tecrübeli bir cerrah tarafından hızlı ve kontrollü bir şekilde yapılması. Özellikle protez cerrahisinde eskiden batikonun daha iyi olduğu bilinirken artık son dönemlerde klorheksidin dediğimiz özel bir sıvının enfeksiyonu azalttığı bilinmekte. Biz de uzun zamandır hastalarımızda cerrahi alan temizliğini klorheksidin dediğimiz özel solüsyonla yapmaktayız. Yine bilimsel kılavuzların bize önerdiği şekilde koruyucu antibiyotik tedavisini hem ameliyat öncesi hem de ameliyat sonrası hastalarımıza uygulamaktayız. Ancak yine de her şeye dikkat etsek bile yüzde bir iki oranında bilimsel olarak ispatlanmış enfeksiyon riski bulunmaktadır. Yani enfeksiyon riskinin hiçbir zaman sıfır olmadığını bilmek lazım. Eğer enfeksiyon gelişirse protezin çıkarılıp antibiyotik tedavisi verilip tekrar takılması gerektiği de bilinmelidir. Bir diğer önemli risk ise mekanik arızadır. Son yıllarda teknolojinin gelişmesi, protez firmalarının özellikle cihazlarında güncellemeler yapmasıyla beraber mekanik arıza riski oldukça düştü. Özellikle beş on yıllık süreçte yüzde beşin altında bir oranla mekanik arıza görebilmekteyiz. Mekanik arıza dediğimizde genellikle tabii ki aklımıza üç parçalı protezler gelmeli. Çünkü bükülebilir protezlerde herhangi bir mekanik aksam olmadığı için protezin arızalanma gibi bir riski de bulunmamaktadır. Özellikle üç parçalı protezde bu kablolarda bir arıza gelişebilir ya da pompanın valv sisteminde bir bozulma ya da sistemin herhangi bir yerinde su kaçağı görülebilmektedir. Bu da protezin içindeki suyun zamanla bitmesine ve protezin sertleşmemesine neden olabilir. Böyle durumlarda genellikle firmaların garantileri olduğu için herhangi bir ücret ödemeden sadece ameliyat ücretiyle protez değiştirilebilmektedir. Videoyu bitirmeden önce protezle ilgili bize sık sorulan sorulardan bahsetmek istiyorum. Özellikle hastalarımız tarafından en önemli sorulan sorulardan birisi, protez dışarıdan belli olur mu?
Eğer üç parçalı şişilebilir protez takıldıysa çoğunlukla dışarıdan kimsenin anlaması mümkün değildir. Genellikle dışarıdan inik halindeyken normal penis gibi görünür. Ereksiyon halinde de yine aynı şekilde erekte bir penis gibi görüneceği için kişinin partnerinin algılama şansı oldukça düşüktür. Ancak belki skrotumdaki pompayı hissederse o zaman kişide protez olduğunu anlayabilir veya şüphelenebilir. Ancak bükülebilir protez takıldıysa dışarıdan sürekli sert olacağı için hastanın protezli olduğu büyük ihtimalle anlaşılacaktır. O yüzden sosyal hayata aktif olan ve dışarıdan belli olmasını istemeyen hastalarda üç parçalı şişilebilir protezler daha uygun bir tercih olacaktır. Cinsel his kaybolur mu veya çocuk sahibi olabilecek miyim? Bu bize sık sorulan sorulardan birisi ancak cevabı çok net. Kesinlikle his kaybı olmaz. Aynı şekilde zevk alır, boşalabilir ve çocuk sahibi olabilirsiniz. Bir diğer sorumuz, protezle M R cihazına girebilir miyim? Evet, son yıllarda geliştirilen güncel protez cihazlarıyla M R'a girmenizde herhangi bir sakınca bulunmamaktadır. Ayrıca yeri gelmişken söyleyeyim, havaalanlarında, alışveriş merkezlerindeki X-ray cihazlarından da geçmenizde herhangi bir engel bulunmaz. Ayrıca zaten size protez takıldığına dair bir kullanıcı kartı teslim edileceği için bir sorun anında bunu göstererek de herhangi bir sorun yaşamaktan kurtulabilirsiniz. Ve son olarak partnerin tarafından protezin hissedilip hissedilmeyeceği. Özellikle ben kendi klinik tecrübemde çok eşli olan hastalarımdan aldığım geri bildirimi size söyleyeyim. Hastaların bize söylediği, partnerlerin hiçbirinin protez olduğunu hastada anlamadığı ve bu yüzden hastanın rahatlıkla farklı farklı partnerlerle ilişkiye girebildiğidir. Ve son olarak penil protez sertleşme sonunda en etkili, hasta ve partner memnuniyeti en yüksek kalıcı bir tedavi seçeneğidir. Tabii ki her zaman ilk aşamada protez cerrahisini tercih etmiyoruz. Ancak gerekli hastada protez tedavisinden kaçmak hastanın hem ileride ameliyatını zorlaştıran hem de penisin küçülmesine neden olduğu için takılacak protezin boyutunun küçülmesine neden olmaktadır. Eğer sertleşme sorunu yaşıyorsanız ve ilaç veya ameliyatsız tedavilerle çözüm bulamadıysanız protez sizin için uygun bir çözüm olabilir. Penil protez hakkında merak ettikleriniz varsa iletişim kanallarından bize ulaşabilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese sağlıklı günler dilerim.